Belinda Çamlı, yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Voleybol antrenörüyüm. Aslında profesyonel voleybol oynuyordum. Sakatlık geçirdikten sonra antrenörlük yapmaya başladım. Sadece spor ve müzik arasında ikilemde kaldım. Profesyonel olarak sporu seçmiştim. Şimdi tekrardan <laughs> müzikte şansımı denemek istiyorum. Ses rengimin farklı olduğunu düşünüyorum. Bunu jüri üyelerine de göstermek istiyorum. Bu yüzden O Ses'e katıldım.
Hadi bakalım. Sana güveniyorum. Sakın heyecanlanma. Aslansın biliyorsun.
Hadi sen yaparsın.
Heyecanla bekliyoruz burada. Başarılar. Başarılar.
Seni kaybetmekle yüzleştim dün gece, restleştim korkusuyla. Ne tuhaf şey ki düşüncesi dahi yetti mahvolmama. Hey gidi ben, sana ne oldu öyle ki emindin aşksızlıktan. Yalnızlık fihriste eski sevgili, muafsın mutsuzluktan. Saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden. Senden benden bahsetmem lazım, kim varsa umudunu kaybeden. Saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden. Senden benden bahsetmem lazım, kim varsa umudunu kaybeden. Oh, oh, senden benden bahsetmem lazım, kim varsa umudunu kaybeden.
Merhabalar.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz seni?
Ben Belinda Çamlı.
Belinda hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Aslında böyle kolaymış gibi görünen zor bir şarkı. Biraz koşan bir şarkıdır bu. Böyle hafif bir sahnenin heyecanıyla biraz böyle bir sözler, hafif tonlar böyle bir birbirine girdi gibi oldu.
Evet.
Ne yapsak derken bitti gitti şarkı gibi bir şey oldu.
Çok kontrol edemedim kendimi. Ben de zor yetiştim şarkıya. Çok heyecanlandım. Yani hatta <laughs> nakaratın ikinci kısmına acaba dedim yetişebilecek miyim ama ne yapalım?
Evet, şarkının bir, bir kendi temperamanı var şarkının yani.
E, çok normal ama yani bu heyecanı yaşıyor olman çok normal.
Evet.
Bu sefer olmadı ama neden bir dahaki sefere olmasın? Tekrar gelmelisin diye düşünüyoruz, değil mi?
Teşekkür ederim inşallah.
Kesinlikle.
Kesinlikle gelmelisin.
Sesinde, sesinde gerçekten o potansiyel var.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Belki bir dahaki çok daha heyecanlı atlatmış olarak gelirsin. Başka bir şarkıyla bize sesini çok daha güzel gösterirsin. Çok isteriz seni tekrar görmek.
Sesine sağlık.
Umuyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarına sağlık. Teşekkürler.